Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Daha doğrusu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size İzmir Marşı'nı çalacağım. Uzun süredir çalışıyorum. Artık da güzel <laughs> olsun yani. Şimdi başlayacağım.
Ve beğenmeyi, yorum yazmayı. Ha, burada güzel beğendiyseniz
yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi,
yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Başlıyorum. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Bence çok da güzel bir parça.
Ve beğendiyseniz gene söylüyorum, unutmayın diye. Beğendiyseniz
yorum yazmayı unutmayın ve böyle bir video
başka bir yerdeyim tabii ki de. Böyle bir video Instagram'da da var. Instagram'a bakarak
bulabilirsiniz. Yani. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay ve tekrardan
söyleyeyim, beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.
Görüşürüz.